Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. RYSAŞ kendinden sağlam bir şekilde söz ettirmiş hisselerden bir tanesi. Yani bunu pandemi zamanından hatırlıyorum. Millete muazzam şekilde para kazandırdı. Yani buradan düşer dediğimiz yerden sürekli yukarı doğru bir atak geliştirdi arkadaşlar. O zaman da hatırladığım kadarıyla patron sürekli alım yapıyordu. Yani şu bölgeden çok iyi hatırlıyorum. Yani mumlarından hatırlıyorum birazdan. Şu bölgeden cesaret edememiştim bu hisseyi almaya. Yani büyük bir miktar alınabilirdi. Çünkü böyle bir rally geçirmişti yani arkadaşlar. Görüldüğü üzere bu ralliden sonra işte mal dağıtılıyor gibi gözüktü ama burada devasa bir üçgene yattı. Sürekli yukarı doğru gitti. Şu an RYSAŞ ne yapıyor arkadaşlar? RYSAŞ'a baktığımda RYSAŞ'ın <clears throat> en önemli tutunması gereken bölgelerden bir tanesi aslında şu an olduğu bölge. Bu bölgeyi bir kere zaten aşağı doğru bir tuzaklamış. Çünkü bantlar RYSAŞ'ta çok ciddi anlamda güzel bir şekilde çalışıyor. Eğer bu bant kırılırsa burada bir takoz oluşacak arkadaşlar. Bu takoz oluştuktan sonra negatif senaryoda aşağı doğru beklerim. Pozitif senaryoda baktığımda bu takoz kırılmazsa, burada bir üçgene yatarsa görüldüğü üzere yukarı doğru ikili tepesine doğru bir atak gerçekleştirebilir. Haftalık bakmak istiyorum bir de bu hisseye özellikle. Haftalıkta da görüldüğü üzere birazdan indikatör bölgemizde birkaç bir şey gördüm. Onları da söyleyeceğim haftalık bölgede. Evet, görüldüğü üzere yani 0,27'den 43'lere kadar gelmiş. Tabi bu hisse bölündü diye hatırlıyorum ben. Öyle şeyleri falan filan oldu galiba. Hatta bakalım onu bir teyit edelim. Evet, doğru hatırlıyorum. Bölünmüş arkadaşlar bu hisse. Daha önce de burada da bölündü, burada da bölündü. Şimdi indikatör bölgemize geçelim. İndikatörlere baktığımda ise şu an bir satımız var. MA200'e değmiş. İşte bu günlükte şu an MA200 200 günlük hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Şimdi buradan bunun yükselmesi için buradan yukarı doğru tepki vermesi lazım. Ve ilk önce geçmesi gereken bölge 34.18'lerin yukarıda tutunması lazım ki yukarı doğru bir atak gerçekleştirsin. Sonrasında gitmesi gereken bölge 37.96. Bunları kenara not alabilirsiniz. Ama bu bölgenin altında kalırsa, özellikle 27 TL'nin altında kalırsa aşağılara doğru gelme ihtimali ve dediğim bölgeleri deneme ihtimali var. İndikatörlerde şu an hepsi negatifte. Yani şu an gördüğüm şey negatif arkadaşlar. Burada bir yatay süreci var ama şu anda ben bunu bir hisseye de benzettim açıkçası. Yani öyle bir atak yapabileceğini de düşünmüyorum. Ama öyle bir atak yaparsa sürpriz olabilir. Şu an o hisseyi göstermeyeceğim. Ama ilerleyen zamanlarda öyle bir atak yaparsa o hisseyle bu hisseyi karşılaştıracağım. Tabii aynı firmalar değil, aynı kategori içinde değil bu firmalar. Ama grafik olarak biraz benzettim açıkçası. Bu hisseyi takip edelim. Dediğim noktaların üstünde devam edilebilir. Altında ise stop olmanızda sizin için fayda var. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.